Arkadaşlar merhaba. Dün söz verdiğimiz üzere bir kurşun bağlama, e, klipsli kurşun bağlama, daha doğrusu fırdöndülü diyelim. E, ve kurşun aparatı ile birlikte üç tane işlem göstereceğim size. E, nasıl yorumlarsanız ayrı ayrı videolar olabilir. E, uzunluğuna göre bölebiliriz. E, buraya odaklanalım inşallah. Bir tane e, fırdöndümüz var. Ben biraz büyük seçtim görünsün diye. Bir tane de paraşüt ipimiz var. E, paraşüt ipinin çok kalın olanını tercih etmiyoruz. Şöyle oradan geçirdikten sonra şuradan iki veya üç boğum büküyoruz. iki veya üç boğum büktüğümüzü ucu şuradaki delikten bu tarafa atlatıyoruz. Bakın bu tarafa atlattıktan sonra çekersek zayıf kalır. Bunu bir de yukarıdan gönderdiğimizin içinden gönderiyoruz. Burada bir kilit elde ediyoruz. Çekiyoruz. Ciddi sağlam oluyor. Eğer şüphe eden arkadaşlar varsa ayrıca şunu da tavsiye edebilirim. Bakın bu da bir başka kitleme sistemidir. Bunu buradan geçirip bir tek halka yaparsanız bakın çektiniz. Kesinlikle merkezde kalır. Bakın ben salgıya çok önem veriyorum. Merkezde kalır. Tahmin ediyorum e, belirleyici oldu. Bunu buradan kesiyoruz. Kesiyoruz. Aynı işlemi aynı işlemi kurşuna yapıyoruz. Kurşuna da mümkün olduğunca şuraya yakın tutuyoruz. İpimiz uzun gelmesin diye. Burada iki veya üç tur atıyoruz. Bakın orada delik gözüküyor. Burada hemen şuradan geçiriyoruz. Buradan geçeni şu aradan alıyoruz. Bakın aynı işlem. Buradan alıyoruz ve bunu çekiyoruz. Bakın ikisini de çektik, sıktık. Ciddi sağlam oluyor. Yine şüphe eden arkadaşlar varsa bunu buradan alıp buradan bu sefer iki sefer geçirmeleri icap eder. Bakın çözelim. Bak bağlandı. Şuradan geçirdik. Geçirdik. Bu ucu bu ucu iki defa geçir, şuradan doluyoruz. İki defa doladıktan sonra çekiyoruz. Bu iki defa dolama ciddi manada bir kilit oluşturuyor orada. Sizin salgınızı da etkilemez. Bakın keselim. Keselim. Biraz acele ediyorum e, düzgün olsun diye. Merkezden gelir arkadaşlar. Bakın yukarıdaki de merkez, aşağıdaki de merkezden gelir.
yüz kırk gramlık bir kurşun bağladık. Bu şekil kurşunumuz tamam. Bunu e, isterseniz videoyu kapatalım. İkinci bir hazırlık pozisyonuyla size e, bunun takılma pozisyonunu hazırlayayım. Onu da e, ardı ardına çekelim ve gönderelim. Teşekkür ediyorum.